Öncelikle merhaba arkadaşlar. Ee, yarın İstanbul özelinde sizlere birkaç safkandan e, bahsetmek istiyorum ki e, bunların çoğu da cazip olacak arkadaşlar. İki ayakta özellikle cazip ismi önereceğim e, zorlu yarışlarda. Birinci koşu için e, altı numaralı Ottava ile başlayacağım arkadaşlar. Bu isim daha önce Antalya'da ve İstanbul'da yine e, ara sonrası dinçlik yarışlarını başarıyla koştuğu yarışları mevcut olduğu için e, her ne kadar arası da olsa ben bu yarışta e, şanslı olacağını düşünüyorum. altı numaralı Ottova'nın e, her kurguda yer alması gerektiğini düşünüyorum. Benim favorim olacak. İkinci koşu içinse e, tecrübe sahibi olan bir numaralı Tahsin Efe'nin yine her şablonda yer alması gerektiğini düşünüyorum. Hayatının ilk yarışlarını beğendiğim beş numaralı Hızlı Eren e, ve altı numaralı Kurşunoğlu rakip hanesine değerlendirilebilir. Dördüncü koşuya geldiğimizde arkadaşlar iki taydan bahsedeceğim. Hayatının ilk yarışını e, çok beğendiğim bir isim var. üç numaralı Koçaktay ayağına süratli bir isim. Bir beyaz bayrak ayna yarışı bizleri izletebilir. E, görüntüsünü gerçekten çok beğendim bu ismin ki ilk defa çime çıkacak bir isim var arkadaşlar. Annesi San Marino net kısa mesafe çim atıydı. Kim bu isim? iki numaralı King Ferit. E, merakla bu ismin çimde nasıl koşacağını bekleyeceğim. üç numaralı Koçaktay'a rakip olarak iki numaralı King Ferit'i önereceğim. Beşinci koşuya geldiğimizde süratli isimleri gördüğüm bir yarış olacak arkadaşlar. Ee, özellikle Ömür'ün oğlu olur, daha sonrasında Limo olur. Muhtemelen yarışta bir sürat e, olacak gibi hissettim. E, bu yüzden e, uygun sikletiyle yedi numaralı Namsal sonlarda sert gelip yarışı hanesine çevirebilir. E, teşekkür ediyorum arkadaşlar dinlediğiniz için. E, iyi günleriniz olsun. Görüşmek dileğiyle.